Hepinize merhaba arkadaşlar, Olmaz Deme YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Alev Alev yirmi dördüncü bölümde neler olacağını derledik. Alev Alev yirmi dördüncü bölümde neler olacak? Haydi başlayalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ömer'in ani evlilik teklifine Rüya'nın verdiği sürpriz karşılık, ilişkilerini beklenmedik bir yere getirecektir. Cemre ve Ozan'ın öpüşmesinin ardından Çelebi'nin gizlice kurduğu plan, Ozan'ın köşeye sıkışmasına yol açar. Atlas neden konuşmadığını Çiçek'e anlatırken, İskender ve Çiçek kendilerini, Bülent'in karşısında, şok edici bir durumun içinde bulur. Cemre Çelebi'ye karşı olan mücadelesinde çok tehlikeli bir risk alarak, kocasının açığını bulmaya çok yaklaşır. Tomris için tünelin ucundaki ışık belirirken, sürpriz bir isim serbest kalmasına yardımcı olur. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Dizimizi sevenler ve hiç bitmesin isteyenler videomuzu beğenisinde sayımızı bilelim. Ayrıca dizimiz hakkındaki fikirlerinizi de yorumlar kısmına bekliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.